Herkese selam. iki bin yirmi iki A Y T sınavında çıkmış integral sorusuyla karşı karşıyayız. Dik koordinat düzleminde verilen f fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan alan dört bölgeye ayrıldıktan sonra üç bölge şekildeki gibi boyanmıştır. Mavi bölgenin alanı beş, kırmızı bölgenin alanı altı ve sarı bölgenin alanı bir birim karedir. Bakıyoruz arkadaşlar, şimdi elimizde bir grafik var. Bakın bazı alan bilgilerini vermiş. Aşağıda bir integral vermiş. sıfırdan ikiye x çarpı f x kare eksi iki dx dokuz demiş. Buna göre eksi birden sıfıra fx dx integralinin değerini bulur musunuz? Arkadaşlar eksi birden sıfıra fx dx integrali çok apaçık bir şekilde sizden şuradaki beyaz bölgenin alanını istediğini söylüyor. Yani şu ifade zaten direkt olarak eksi birden sıfıra fx'in altında kalan alan. Yani sorduğu şey lütfen bana a'yı bul. Peki eldeki veri de şu. Sıfırdan ikiye diye başlayan bir integral ama f'in içi biraz kompleks. İntegralde böyle karmaşık ifadeler verdiğimde değişken değiştirme kullanıyoruz. Dolayısıyla x kare eksi iki ifadesine u diyerek bu sorunun çözümünün startını verebiliriz. Şimdi x kare eksi iki u değişken değişimi yaparsanız iki x dx eşittir du. Yani burada da x dx'i yalnız bırakırsam bir bölü iki çarpı du sonucuna varırım. Tabi değişken değişimi sınır değiştirmeyi de gerektirecek. Burada sınırlarımız sıfır ve iki. Dolayısıyla sırayla önce x yerine iki koyarak üst sınırımızı belirleyelim. dört eksi iki, buradan u eşittir iki geliyor. Bu yeni sınırımız. Sonra bir de sıfırı kullanalım. X yerine sıfır yazalım. sıfır eksi iki eksi iki yapacak. U eşittir eksi iki de yeni alt sınırımız. Şimdi oluşan integrali düzenleyip yazalım. Eksi ikiden ikiye gittik. Bakınız burada bir x bir de dx var ve x dx du'ya dönüşecek. Fx kare eksi ikiyi de fu yapacağız. Yani fu çarpı bir bölü iki çarpı du. Bu da kaça eşitmiş? dokuza. Arkadaşlar bu bir bölü iki dışarı çıkabildiği gibi iç, içler dışlar çarpımından dokuzda da çarpılabilir. Yani ne olacaktır? Eksi ikiden ikiye fu du eşittir on sekiz. Bakınız eksi ikiden ikiye tesadüf değil. Eksi ikiden ikiye buradan buraya demek. Yani bizim fonksiyonumuzun aslında tam da bize bahşedilen o çok daha lazım olan kısmındaki aralığı. Şimdi eksi ikiden ikiye hocam u demiş, burada x yazıyor, ona takılmayın. Artık değişkenin sadece adını dönüştürmeniz yeterli. Yani u'ları x yapın olsun size fx dx, bir şey fark etmeyecek o zaten. Peki eksi ikiden ikiye gidene kadarki alan bilgisini şöyle bir konuşalım sizinle. Nasıl bir şey var? Bakınız burada x eksenin üstünde kalan parçalar biliyorsunuz önüne artı işareti gelerek toplanıyordu. Yani dolayısıyla o işaretlediğim kısmı yazarken ne yazacaksınız? Eksi beş artı a artı altı. X ekseninin altında küçük bir kısım var. Görmüşüzdür. Bakınız şu bir ile iki arasındaki kısım. Orası x ekseninin altında kaldığı için arkadaşlar önüne eksi konarak devam etmeli. Yani eksi bir, o da eşit on sekiz.
Evet, buradan işlemleri yap. Bu arada şu artı beş yanlış yazmışız. Burayı toplarsak beş, on bir, on oldu. Yani dolayısıyla A artı on eşittir on sekiz. Yani A eşittir sekiz birim kare. Doğru cevabımız Bursa.